Evet arkadaşlar, bugün biz biraz işten erken çıktık. Daha doğrusu bize erken dedi ki siz erken çıkın dedi bugün. Ee, biraz moral bozucu oldu ama anlatacağım onu da. Şimdi e, benim burada ne iş yaptığımı, işte neyle geldiğimi falan bahsetmek istiyorum. Work and Travel programıyla geldim. Bilmeyenler Google'da Work and Travel nedir, nasıl yapılır yazarsa zaten bir sürü sayfa çıkacak, oradan bakabilir. Ee, ben Iowa'nın Arnolds Park semtine geldim. Ee, Okoboji semtinde bu. Okoboji il mi denir acaba ya? Neyse, Okoboji'de işte Spirit Lake'te Arnolds Park, Amusement Park'ta çalışıyorum. Ee, bir Luna Park yani, historical diye geçiyor. Ee, zaten videomda da evimi göstermiştim size. Ee, saatlik on iki dolar kazanıyorum. Ee, günde yaklaşık, yani değişiyor ama haftalık yaklaşık e, altmış saat falan veriliyor. Ama şöyle bir şey var, eğlence parklarında uzun süre çalıştığınız zaman overtime olmuyor maalesef. Hani kırk saatten sonrası overtime'e girer ve bir buçuk katından hesaplanır ama burada öyle bir durum yok maalesef. Zaten overtime alamıyoruz. Bir de hani hak ettiğimiz mesainin iki saat öncesinden de hani siz artık eve gidin, hani gerek kalmadı sizin iş gücünüz falan deyip eve göndermesi çok kötü oldu. Yani on sekiz dolar yandı açıkçası. Çünkü şurada hala bir buçuk saat var şu an. Ee, çok acil bir ikinci iş bulmam lazım. İkinci iş e, bul ararkenki videolarımı belki bir sonraki videoda atabilirim e, video olarak. E, belki ilk bunu atabilirim, belki diğerini falan. Onu bilemiyorum. E, onun dışında Iowa'dan hiç memnun değilim. Genel olarak burada hiçbir şey yok çünkü. E, yani her yer bisiklet mesafesinde ve bir defalarca istememe rağmen bisiklet verilmedi. Büyük ihtimal en sonunda Walmart'tan alacağım. Daha sonrasında iade edeceğim diye düşünüyorum. Gelmeden önce. Ee, ikinci iş imkanı yani buralarda var aslında ama yani bu sene o kadar çok Jamaikalı gelmiş ki. Yani maalesef hepsini kapmışlar yani. İstisnasız hepsini kapmışlar. Ee, restoranlarda işte birkaç tane dishwasher'lık var ama açıkçası bulaşık yıkamak istemiyorum. En azından biraz hani iletişim halinde ol- olmak istiyorum. Ya da ne bileyim. Yani mesela arkada mesela pizza yapabilirim. Anlatabiliyor muyum? Ama hani bulaşık yani çok sıcak bakmıyorum. Ya zaten çok acelem yok. Ee, yani Temmuz'un sonuna kadar bulmam gerekiyor. Yani ne kadar bulursam o kadar iyi tabii ki. O yüzden acele de etmek istemiyorum. Çünkü hani benim son iş günüm bir Ekim. Onun dışında neler söyleyebilirim? Ya patronlarım fena değil ama burada çok fazla ayrımcılık var Jamaikalılara karşı, anlamadığım bir sebeple. Yani burada e, ride operatörlük yapıyoruz biz. E, Burada hani ride'ın başında uyuyorlar yani, öyle diyeyim size, telefonla oynuyorlar ki bu kesin katiyen yasak yani. Ya ben şöyle hemen telefondaki saati şu şekilde bakıp koymama bile kızıyorlar. Ama e, J J'lere hiçbir şey demiyorlar. Garip bir şekilde. E, bizim patron onlara biraz hmm, şefkat duyuyor herhalde. Bilmiyorum ki ben de. Yani bir anlam veremiyorum açıkçası. Onun üstüne erken gönderiliyoruz bir de. Zaten şu aralar ride operatörlük de yapmıyoruz. Yani ekstra diye geçiyor bizim. Yani sistemde de floater olarak değiştirdiler. Yani floater diye bir şey yok yani. Mesela Arnolds Park'ın sayfasına girin, floater diye bir şey göremezsiniz. Öyle bir ride yok çünkü yani. Ya biz ekstracıyız. Ekstracı ne yapar? Sabah işte çöpleri möpleri toplar. Eee, işte herhangi bir ride'da sıkıntı varsa ona yardıma gider. Eee, taşınacak bir şey varsa onu taşır. Yani şu an amelelik yapıyorum açıkçası. Hmm. Ya ben aslında saatlik ücretimin e, ödendiği takdirde yaptığım işi çok umursamam ama e, yani nasıl desem beni ayrımcılık biraz üzüyor açıkçası. Hayal kırıklığına uğratıyor beni. Ya bu durumda ne yapabilirim diye düşünüyorum. E, büyük ihtimal e, bu işteki saati minimuma çekeceğim. kırk saate. Bu da yani herhalde haftada üç gün on iki saatten çalışsam otuz altı saat. Ee, işte hani üç güne çekip diğer dört günde farklı bir iş yapmayı düşünüyorum. En azından hani o işlerde uzun süreli çalışıp hem hakkımı alırım hem de overtime ücretimi alırım yani. Ee, o yönden güzel olur diye düşünüyorum. Ee, ya buraya gelecekleri tavsiye etmiyorum buraya gelmelerini. Kaldığımız ev zaten çok kötü. Ee, ya biraz şanssızlık olmuş. Ee, yani mesela housekeeper'lığa ben çok fazla hani nasıl desem hoş bakmıyordum ama şu an hani arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla gerçekten housekeeper'lık çok iyi gidiyormuş yani. Sabah yedide giriyor, altıda giriyor, öğlen ikide çıkıyor. Ee, hem odadan çıktığı zaman bazıları tip bırakıyor, tipini de alıyor mesela. Housekeeper'lığın ücreti de biraz yüksek. on beş on yedi dolar civarlarında geziyor. Tabii ki bu şehirden şehire değişir. Daha çok olabilir, daha az olabilir. Onun dışında öğlen ikide bitiyor. Bir iki saat dinleniyorlar. Daha sonrasında ikinci işine gidiyorlar mesela. Yani o kadar çok e, perfect bir schedule ki. Yani istesen tutturamazsın yani o şekilde. Burada yani çıkıp da ikinci işine gidemezsin. Çünkü zaten sabah dokuz kırk beşte başlatıyorlar. Hani akşam da sekiz, dokuz, on. Yani gününe göre değişiyor. Ee, sabah dokuz kırk beşte başlamak çok kötü bence yani. Ya iş dediğin sabah hani yedide başlarsın, sekizde başlarsın. dokuz kırk beş çok geç yani. Öyle olunca eve geliyoruz, sadece yemek yiyip duş alıp yatıyorum yani. Ee, O yüzden yani schedule'ımız da çok kötü. Büyük ihtimal off day alıp e, ikinci iş kovalayacağım. Çünkü bence başka bir çare bulam e, göremiyorum ben. Onun dışında ne söyleyebilirim başka?
E, bu eyaletteki vergiler az. Hmm, Yani benden beş yüz yetmiş yedi dolarlık bir paycheck aldım. Hatta göstereyim size. Bu şekilde bir paycheck var. beş yüz yetmiş yedi dolar e, brüt olarak aldım. E, tabii ki vergiler ve rent, kirayı kestiler. Size e, miktarı göstermek istiyorum. Bu şekilde. Hmm, kırk altı saat çalışmışım dört günde. beş yüz elli üç dolar hmm, brüt gelirim olmuş. Galiba ona on altı dolar kesmiş. Ben şöyle göstereyim. Şimdi eee, şurada toplam ücret yazıyor. Gerçi ters göremiyorsunuz ama beş yüz elli üç. E, şurada da rent ve taxes düştükten sonra şuradaki e, net gelirim dört yüz yetmiş dolar yaklaşık. Yani dört günde dört yüz yetmiş yedi dolar iyi bir sayı bence. Ee, bunu da yırttık, şimdi nasıl koyacağız onu? Ama maalesef hani mesela şey diyorsun ya, dört günde şu kadarsa otuz, e, bir ayda otuz gün var. otuz günde kaç tane dört gün var? Çarpı yedi buçuk yapıyorsun. E, dört yüz yetmiş yedi çarpı yedi buçuk üç bin beş yüz falan ediyor. Hesapladım çünkü oradan biliyorum. Ama maalesef öyle olmuyor çünkü sana her gün aynı saati vermiyorlar. İki gün off day veriyorlar. Yani iyi bir şey değil bu. Ee, eğer para kazanmak istiyorsam biraz ikinci işi bulmam gerekiyor ki para kazanmak istiyorum açıkçası. Hani madem burada eğlenemiyorum, ee, para kazanayım yani, öyle değil mi? Yani burada çok eğlence hayatı da yok bu arada. Yani çok yok. Yani hafta sonları Captain's Getaway diye bir yer var. Üç katlı bir bar ama yani nasıl desem, sen de gir artık ya. Neyse, sonra sokarım. Yani biraz ortamın olması gerekiyor. Benim burada bir ortamım yok. Ee, Bu yüzden çok da ilgi çekici gelmiyor şu an. Ee, İlerideki süreçleri sizle aktarmaya ben devam edeceğim. Ee, ya böyle çok fazla video çekemiyorum ama off day'imde mesela video çekeceğim mutlaka. İkinci iş ararken e, onun devamı niteliğinde bir video çekeceğim. Ee, olmadı o iki videoyu birleştir öyle atarım. Hmm, olur da aklıma başka bir şey gelmiyor gerçi ama merak ettikleriniz varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Elimden geldiği bir şekilde cevaplamaya çalışırım. Onun dışında herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.